ABD'de parakendecilerle 20 yıldır süren yasal mücadeleyi sonlandırmak isteyen Visa ve Mastercard, kendi kredi kartı komisyon oranlarını düşürmeyi ve bazı tartışmalı kurallarını gevşetmeyi kabul etti. Yeni düzenleme, mağazalara yüksek ücretli premium kartları reddetme ve müşterilere ek ücret uygulama hakkı tanıyacak. ABD'nin en büyük ödeme ağları Visa Inc. ve Mastercard Inc., parakendecilerle yıllardır süren davayı kapatmak için tarihi bir anlaşmaya hazırlanıyor. Tarafların üzerinde uzlaştığı yeni plan mağazaların kredi kartı işlemlerinde ödediği komisyonları düşürmeyi ve bazı kuralları esnetmeyi öngörüyor. Regülasyon kurumlarına yapılan bildirimlere göre şirketler ABD'deki kredi kartı işlemlerinde geçerli ortalama etkin komisyon oranını 5 yıl boyunca 10 baz puan azaltacak. Standart tüketici kredi kartı oranı ise 125 baz puanla sınırlandırılacak. Visa ve Mastercard tarafından belirlenen bu ücretler genellikle kartları ihraç eden bankalara, örneğin JP Morgan Chase, Capital One, Citigroup gibi kurumlara aktarılıyor. 2023 yılında kart veren finans kuruluşları yalnızca bu işlemlerden 72 milyar dolar gelir elde etti. Öte yandan Merchant Payments Coalition verilerine göre ABD'de kredi ve banka kartı işlemlerinden kesilen toplam ücret geçen yıl 187,2 milyar dolar ile rekor kırdı. Mastercard yaptığı açıklamada, "Bu tüm taraflar için en iyi çözüm. Uzun süredir aranan şeffaflık, esneklik ve tüketici korumasını sağlıyoruz. Özellikle küçük işletmeler bu anlaşmayla daha fazla kabul seçeneği, düşük maliyet ve sadeleştirilmiş kurallar elde edecek" ifadelerini kullandı. Visa da benzer bir açıklama yaparak 20 yılı aşkın süren dava sürecinin ardından Visa ve Mastercard tüm ölçeklerdeki ABD'li parakendecilere anlamlı bir rahatlama, daha fazla esneklik ve müşterilerinden ödeme kabulünde yeni seçenekler sunacak bir anlaşmaya vardı değerlendirmesinde bulundu. Henüz mahkeme onayı gerektiren bu anlaşmanın onaylanması halinde ABD ödeme sistemleri tarihinin en büyük rekabet hukuku uzlaşmalarından biri olması bekleniyor.